Merhaba arkadaşlar. Biz videolarımıza devam ediyoruz. Yine çok merak edilen sorulardan bir tanesiyle. Öncelikle Hasan Hocam merhaba.
Merhaba hocam.
Fatih Hocam merhaba.
Merhabalar Havva Hocam.
Hemen soruma geçmek istiyorum. Diploma telafi ve ustalık telafi nedir?
Hocam, ustalık telafi eğitim programı lise mezunu olup da herhangi bir ustalık belgesi olmayanların 6 aylık en fazla 27 haftalık bir eğitimde alabilecekleri, ustalık belgesi alabilecekleri bir program. Şimdi bu program nasıl başlıyor? Öncelikle lise mezunu derken burada ilgili alan ve daldan meslek lisesi mezunu olmaması gerekiyor. Örneğin bilgisayar mezunu birisinin, bilişim teknoloji mezunu birisinin tekrardan bilişim teknoloji üzerinden ustalık belgesi alması için ustalık telafiye kayıt olması mantıksız. Çünkü elinde zaten bir iş yarışma belgesi var. O yüzden genel lise mezunları, İmam Hatip mezunları veya farklı meslek dallarından mezun olmuş meslek lisesi mezunları bu eğitim programına başvurabilir. Şimdi bu eğitim programı meslek dalına göre 21 hafta ve 27 hafta olarak dallara göre değişiyor. Her meslek dalının farklı bir eğitim süresi var, eğitim saati var. Şimdi peki bu eğitime kayıt olması için ön şartımız ne? Öncelikle iş yerinin usta ölçeğe sahip olması lazım. Ustalık belgesi ve usta ölçek belgesine sahip bir kişiyi bünyesinde barındırması lazım ki ustalık telafiye kayıt olacak vatandaşa rehberlik etmesi lazım. Onun koordinasyonunu sağlaması lazım orada. Şimdi ustalık telafiye kayıt olan vatandaşımız normal bir işletmede çalışmaya başlıyor. Okula devamlılığı yok. Yani okula almıyoruz. Sadece haftanın 5 günü, yani haftanın 40 saati, 8 saat üzerinden haftada 5 saat, 5 gün olmak üzere 40 saatlik eğitim görüyor. Bu eğitim süresi dediğim gibi 825, 1050, işte 950 gibi her meslek dalının farklı bir eğitim süresi var. Bu eğitim süresi boyunca arkadaşlar normal müfredatta belirlenen derslerden 3 tane iş yapmak zorundalar. Mesela işte örnek veriyorum, elektrik işte pano montörlüğü meslek dalına atıyorum işte 15 tane ders var. Şu an örnek veriyorum, tam net bilmiyorum ders sayısını. O 15 tane dersten 3 tane iş yapmak zorundalar. Peki bu yaptıkları işleri nasıl biz kontrol ediyoruz? Tabii ki işletme beceri defteriyle. Normal elimde şu anda örnek güvenlik sistemlerinden bir defter var. Tam masamın üstündeymiş. Onun örneğin arkadaş burada her dersten 3 tane iş yapmış ve usta öğreticisi her dersten de 3 tane not vermiş. Şimdi biz eğitim bittikten sonra bu defterleri topluyoruz.
Hmm.
Defterleri topladıktan sonra bu 3 tane notu sisteme giriyoruz her ders için.
Daha sonra eğitim sonunda da biz yine aynı şekilde ustalık sınavlarını yaptığımız kriterler doğrultusunda bu vatandaşları sınav alıyoruz. Bakanlığın gönderdiği kriterler doğrultusunda kamera karşısında sınav alıyoruz ve o sınavlardan başarılı olduğu takdirde kendisine ustalık belgesi veriyoruz. Bu ustalık telafi programı. Şimdi diploma telafi programı da bunun diğer tarafı, yani ustalık belgesine sahip ama lise diploması olmayan ortaokul mezunu vatandaşlar için geçerli. Biz ortaokul mezunu ve ustalık belgesi sahip vatandaşları genellikle akşamları Zoom üzerinden uzaktan eğitimle ders alıyoruz. Bu bir yıl boyunca sürüyor. Eylül-Ekim ayında kayıtlarını yapıyoruz. Haziran'a kadar eğitimlerini tamamlıyorlar. Yüz yüze sınavlara, okullara geliyorlar ve Haziran'da da başarılı oldukları takdirde kendilerine ustalık belgesinin üzerinde yazan meslek dalında mesleki ve teknik Anadolu Lisesi diploması veriyoruz. Bu da diploma telafi programı. Bu şekilde arkadaşlar hem ustalık hem de efendim yok, işletme yok.
Burada işletme var mı? Bu Hı.
Onlara sigorta da yapılmıyor, işletmeye gitmiyorlar. Çünkü ellerinde ustalık belgesi var. Yani o işin mesleğinde yeterlilikleri var.
Şimdi ben olayın biraz dışında olduğum için anlamak için de soruyorum. İki tane programdan bahsettiniz. Birisi hani diploma ile alakalı bölüm, diğeri de ustalık belgesi ile alakalı bölüm. Mesela ben diyelim ki elektrikle alakalı, hani alanın başka bir şey, elektrikle alakalı meslek lisesi diploması alabilir miyim?
Evet.
Akşam Zoom derslerine katılabilir.
Evet, alabilirsiniz. Hayır. Şimdi siz elektrik üzerine ustalık belgesi almak istiyorsunuz. Doğru mu? Soruyu yanlış anlamadıysam.
Yok, meslek lisesi diploması gibi hani telafi. Ortaokul mezunu olması şart herhalde.
Hayır, hayır alamazsınız çünkü o zaman elinizde elektrik tesisatları ve pano montörlüğü üzerinde ustalık belgesi olması gerekiyor. Ya da iş yeri açma belgesi olması gerekiyor.
Hı, anladım. İlk önce onları alacağız. Sonra
Tabii. Daha sonra diploma telafi programıyla lise diploması alabilirsiniz.
anladım.
Şimdi bazen şu da olabiliyor. Örneğin arkadaşımız açık liseden mezun olmuş. Genellikle halk eğitimden işte şu anda sınavlar online ya.
Evet.
Birçok mezun veriyorlar şu anda. Halk eğitimden mezun olmuş. Açık lise mezun olmuş vatandaş geliyor. Elinde ustalık belgesi de var. Hocam diyor ben diyor ama meslek lisesi diploması istiyorum. Biz bunlara eğitim vermeden direkt kendilerine açık öğretim lisesinin üzerinde diplomasının üzerinde yazan diploma notuyla beraber mesleki ve teknik Anadolu Lisesi diploması veriyoruz. Yani lise diplomasıyla ustalık belgesini birleştiriyoruz. Açıkçası kendilerine mesleki ve teknik Anadolu diploması veriyoruz.
Çok iyi ama.
Çünkü bazı yerlerde hem KPSS'de veya başka yerde de işe alımlarda Lise diploması ve ustalık belgesi ön şartı var.
Evet, bu çok iyiymiş. Yani aslına bakarsanız bu dönemde değerlendirmek lazım. Meslek eğitim merkezlerine bayağı bu konuda geniş yetkiler verildi. Hem diploma açısından hem ustalık belgesi açısından hem de bu hem okuyup hem para kazanma kısmında eğer zamanı müsait olanlar varsa. Ama bize de Hasan Hocam genellikle şöyle sorular geliyor. Hani ben bir yerde çalışıyorum. Hani o bahsettiğin saatlerde 5 gün işletmeye gitmek istemiyorum. Ne yapabilirim gibisinden. Bunun bir yolu yok galiba, değil mi?
Yok. Yok. Devam zorunda. Çünkü bizim koordinatör öğretmenlerimiz var. Sahaya her haftalık denetimlere gidiyorlar. Öğrenciyi orada usta öğreticiyle beraber görmesi gerekiyor.
Evet. 5 gün işletmeye gidilecek ve o program tamamlandıktan sonra belgesini almaya hak kazanacak.
Evet. Evet. Ve öğrenci kayıt olduğu meslek dalında eğitim görmesi gerekiyor. Yani farklı bir departmanda çalışamaz.
Anladım. Muhasebeyle alakalı bir yerdeyse ona başka bir iş yaptırılıyorsa olmaz.
Evet. Evet. Çünkü onun üzerine eğitim alması gerekiyor 6 ay boyunca.
Anladım. Hocam bu ustalıkla alakalı yani özellikle bu dönemde çok soru geliyor bize de. Neredeyse yorumların altında sürekli 2 günde bir o sorular geliyor. Bir program da onunla alakalı yapalım, bir video da onunla alakalı yapalım. Çok soru cevap var çünkü. Arkadaşlarımız da okuyorlar ama genelde gene kendine özgü bir cevap da istiyorlar. Ben alttan şimdi okuyup da konuyu tekrar şey yapmayayım, dağıtmayayım. Özetleyecek olursak Hasan Hocam 2 tane programdan bahsettiniz. Birisi diploma telafi programından bahsettiniz. Şu anda bunların kayıt süresi mi peki? Ondan da bahseder misiniz?
Şu anda diploma telafi yüzde alınacak derslerin kayıt süresi doldu. Çünkü o Eylül'de başlayıp Haziran'da biten program ve 6'da 1 oranında devamsızlık yapma hakları var.
Hı hı.
Yani daha fazlası devamsızlıktan sistem sınıf tekrarını bırakıyor. Ustalık telafi için süre yok. Ancak ustalık telafide şöyle bir en son gelen güncelleme ile beraber bünyesinde 100'den fazla personel bulunan işletmeler bu ustalık telafiden yararlanabilmeleri için İl Milli Eğitim Müdürlükleriyle beraber protokol imzalamaları gerekiyor.
Hı.
Bu daha önce 50 idi ve ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri de yapabiliyordu. Bu değişti. 100'e çıktı ve protokol makamı da İl Milli Eğitim olarak değiştirildi.
Ama ustalık, pardon, o bulunduğu işletmede bir usta öğreticinin olma şartı var değil mi?
Tabii her 40 öğrenci, yani bir usta öğretici 40 öğrenciye kadar rehberlik yapabiliyor. 40'tan sonrası için ikinci bir usta öğreticiye gerek var.
Usta öğreticilik belgesini almak da gene burada bahsedelim. Arkadaşlardan belki işletme sahibi olanlardan ilgisini çeken vardı. Usta öğreticilik belgesi almak da Hasan Hocam bize yardımcı olsun. Hangi şartlara ve hangi zaman dilimine mahsustu Hasan Hocam usta öğreticilik belgesiyle alakalı?
Usta öğreticilik belgesi zaman dilimi de bir takvimimiz yok. Bu Bu arkadaşların bulundukları en yakın mesleki eğitim merkezlerindeki kayıtları ve programlarına göre değişebilir. Örneğin biz başvuruları alıyoruz. 12 kişi veya 15 kişilik bir grup oluşturulduğu zaman uzaktan eğitimlerini tamamlatarak sınav yapabiliyoruz. Usta öğretici belgesi alabilmesi için bir arkadaşımızın öncelikle ya ustalık belgesi ya iş yer açma belgesi ya da en az ön lisans diploması olması gerekiyor.
Hı hı.
Bunları sağladığı zaman bu programa kayıt olabiliyor.
Yani muhasebe bölümü mezunu bir arkadaşımız, muhasebe diyelim ki lisans bitirdi bu arkadaş.
Evet. Evet.
Alanında stajyer çalıştırmak istiyor. Gene usta öğreticilik belgesi isteyecek miyiz?
Almak zorunda.
Zorunda. Sizin programa dahil olacak.
Zorunda. Yani evet. Şimdi mühendislerin bile bu belgeyi alması gerekiyor. Çünkü hani bilirsiniz öğretmenlikte nasıl pedagojik formasyon dersleri varsa bunun içinde zaten iş pedagojisi diye geçiyor.
Bir nevi aynı. Hı hı. Anladım. Ben de tam onu diyecektim. Yani bir nevi formasyon belgesi gibi.
Aynen, aynen, aynen. Aynen.
Halk eğitimlerde oryantasyon, sizde usta öğreticilik belgesi ve formasyon gene benzer işler yapıyor.
Evet, evet.
Evet.
Çünkü mesleği bilmekten ziyade bir de öğretmek için eğitim almak gerekiyor.
Evet. Havva Hocam bu sefer sen sustun. Biz konuştuk. <laughs> Sizin sorunuz varsa size alalım.
Çok güzel konuştunuz. Ben de dinledim.
Evet. Biz şöyle bir şey yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar hani birbirimizle paslaşarak gideceğiz. Havva Hocam usta öğretici ayağında çok iyi çünkü alanda uzman. Hasan Hocam mesleki eğitim alanında çok uzman kişi sağ olsun. Hem de çok yardımsever. Biz bazen Havva Hocam moderatör oluyor, bazen ben moderatör. Öyle karışık gidiyoruz böylelikle. Hasan Hocam çok teşekkür ediyoruz değerli bilgileriniz.
Rica ederim hocam.
Havva Hocam var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Benim yok hocam. Teşekkür ediyorum ben tekrar Hasan hocamıza.
Rica ederim hocam.
Bir diğer Diğer videoya geçelim olmazsa.
Ben teşekkür ederim.
Oradan devam ederiz.
Evet hocam.
Çok teşekkürler.